Arkadaşlar merhaba.
Askerden sonra tanıdığım esmer siyah saçlı. Sevdiğim bir abim beni sor. Gregoryan Kilisesi'ne mensup arkadaşım vardı benim. Sormuştum ona, oğlum sizin kilise nerede diye. Kurtuluş'ta mı demiştim. Çünkü bütün Ermeniler Kurtuluş'ta oturuyor ya. Yok demişti ya. Bir Ankara'da bizim kilise. Ankara'ya gidiyoruz yılda birkaç kere falan demişti. Anlamamıştım yani. Niye? Sabahlara dayanamam Osman Aga şarkısıyla evet. Ünlü olmuş bir grubumuz da aynı zamanda. Sefarad. Sempatik bir gruptu. Kibrit ateşi gibi çok hızlı parlamışlardı. Her kanala davet ediliyorlardı. Her talk show'a, İbo Show'a bilmem neye. Bir sene falan sürdü sürmedi. Yok oldu gitti herifler. Gurur duyuyorum ulan kendimle. Bak hafta, bir hafta sonra yayın açıyorum. Haber bile vermeden yine burada dört beş kişi varsa <laughs> bu güzel bir şey oğlum yani. Bu güzel bir şey. Türk tipi hırboluklar böyle genetiklerimizde olduğu için damarlarımıza enjekte olmuş, işlemiş Türk tipi hırboluklar. Yani böyle fevri böyle Orta Doğu hareketleri. Hani şimdi bunlar Norveç'te de falan yok yani. Şimdi mesela üzüldüğünde üstünü başını yırtmak, duvarları yumruklamak ne bileyim. Çok sevindiğinde hani böyle eşyaları havaya atmak öyle değil mi? Şimdi her şeyimiz abartı değil mi bizim? Bir ilkel yani. Hani sinirlendiğimizde de iletişim metodu çerçevesinde kalmakta zorlanıyoruz yani, değil mi? Başka şeyler katıyoruz ona. Kendi cebinde taşır hale gelirsin. Yemin ediyorum, yemin ediyorum. Yurt dışında yaşa. Cebinde taşır hale gelirsin. Tuzlu karabiberi peçeteyi vermiyorlar kardeşim. Sorun oluyor, sıkıntı oluyor. Stres oluyor. Stres oluyor abi, stres oluyor. Dışarıda niye yemek yersin? Niye yemek yersin? Serotonin salgılamak, biraz mutlu olmak, kendini değerli hissetmek için falan değil mi? Para veriyorsun, hizmet alıyorsun. Abi stres oluyorsun abi. Lanetler ediyorsun nereden çıktık diye. Aç kalsaydım diye. Yani herkes çok yavaş, anlamıyor. Pratik zeka yok. McDonald's'a gidiyorsun. Eve götürülecek şekilde alıyorsun mesela. Şimdi tabii öğrendim zamanla. Abi peçete koymuyor ya. Koymuyor abi, söylemedikçe koymuyor. Her şey eksik, her şeyi hatırlatman lazım. Arkadaşlar merhaba. Bu arkadaşlar merhaba diyenlerin sayısı e, bizim huzurumuzu ve milli bütünlüğümüzü tehdit edecek boyutta artmaya başladı. Yani bu fazla olmaya başladı bu. Çeşit çeşit e, karakterler ve suratlar bize arkadaşlar merhaba. Değerli arkadaşlar merhaba. Ha ben alacağım. Fındık mı alacağım? <laughs> Ben şimdi yayın açtım yani. Bu, bu yayın şu kararla mı bitecek yani? Ben fındık ithalatı yapacağım. Yapma ya. Hayatımda sadece bir kere bir gün mutfakta çalıştım yani. Hani sizinkine benzer. Askerde yani bir, bir gün denk geldi. beş yüz elli kişilik alayın Yani şey işte kahvaltı öğününü işte kahvaltı, ondan sonra yıkamak tabildotları. beş yüz elli tane tabeldotu böyle suyun altında şu hareket. El böyle kalmıştı yani bütün gün. Ne haber abi, iyi olsun falan. Böyle gezdik yani. Ya ne yazık ki. Vale, vale olayları falan. Bir mekana gidiyorsun, valeler. Beach, beachlere gidiyorsun. Gerçi o İstanbul'da değil de. Çok ilkel, çok Orta Doğu kültürleri mekanlarda, işletmelerde, sokaklarda, her yerde kendini hissettiriyor artık ya. Bütün mutluluk parası olanlar için artık sokakta. Yani şimdi evden çıkıyorsun ya İstanbul'da ya da büyük şehirlerde. Şeyi görüyorsun. Bütün dünya şey için dizayn edilmiş yani. Parası olanlar için ya. Parası olanlar yiyecek, içecek, mutlu olacak. Anladın mı? Sen de onlara hizmet edeceksin yani. Yani bütün olay o yani. Dubai gibi falan böyle hani anladın mı? Hani Türk insanı kendi ülkesinde şey oldu. Hani böyle Suudi Arabistan'da mega inşaat projelerine Hintlileri falan getiriyorlar ya, onların pasaportlarına el koyuyorlar. Köle gibi çalıştırıyorlar. Hani başkalarının mutluluğu için çalışıyor adam yani. Bütün hayatı o. Beşiktaş'ın boku çıktı ya. Ben doğma büyüme Beşiktaşlıyım. Beşiktaş benim avucumun içi, benim sem- semtim. otuz beş yıllık semtim yani. otuz altı yıllık semtim. Beşiktaş'tan iğreniyorum artık. Benim Beşiktaşlı arkadaşlarım da kaçtı oradan. Orada evi olan bile kiraya verdi, başka yere taşındı. Ben yürüyemem. Niye yürüyoruz? Benim de vardı öyle arkadaşlarım. Adam nereye gitse arabayla gidiyordu ya. Nereye gitse arabayla. Adam yürümeyi unutmuş ya. Market arabayla, bir yer arabayla, her yer arabayla. Ya biz böyle yemiyoruz değil mi lan? Siz de kendinize soruyor musunuz lan? Acaba bu herif kendini kaydediyor diye mi hani böyle? Biz de mi? Biz şimdi mesela yani sen bir şey yerken böyle böyle mi yiyorsun yani? Ya şöyle mi yiyorsun yani? Mesela şu bir şey olsun. Böyle yapmıyoruz değil mi? Biz böyle yapıyor muyuz? Yani hem çok asabi, burası böyle damar burada ortaya çıkacak. Hani böyle hem de böyle gözler fıldır fıldır fıldır. Yapmıyoruzdur ya. Kesin, çünkü birisi söylerdi bugüne kadar ya. Sen sıkıntı mı var yani, sinirsel bir şey mi var? Hani niye böyle yiyorsun diye. Şey geldi aklıma. Bu abla sonradan kafayı nasıl sıyırıyor biliyor musunuz siz? Yok, e, psikolojisi bayağı bozuluyor. Ya bu filmden sebep değil. Sonradan bir şekilde hayat onu hani o hale getiriyor. Şey diye röportaj vermişti bundan birkaç sene önce. Jack Nicholson ki daha yani hayatta Jack Nicholson. Jack Nicholson işte geceleri enerjiye bürünüp beni rüyalarımda şey yapıyor. Ziyaret ediyor işte falan filan. Manyak manyak lafları var. Şizofreni. Bu Jack Nicholson'ın hazırlanma sahnesini izlemişsinizdir herhalde değil mi? Yönetmen bile kafasını yiyor. Balta geliyordu kafasına yönetmenin.
Pezevenk! Namussuz!
<laughs> <laughs> Bu nedir ya? Ya Atatürk'le iniltili en kötü şey ya bugüne kadar ki. <laughs> Allah kahretsin oğlum, bu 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 davaya konu olur lan bu. Atatürk'ü koruma kanununa. Ya iki kere gittim Fransa, ikisinde de greve denk geldim ya. Birinde tren işçileri grevi aldı. Treni kullanamadık ya. Trenler durmuştu.
Ingredients are there for it to go on and on.
<clears throat> Yani etinden sütünden ayarlanıyorsun. Futbolcu yapıyorsun, sporcu yapıyorsun. Olimpiyatlarda sana altın madalyalar getiriyorlar. Ee, şarkıcılar var, çok iyi oyuncular var. E onlar onlarla birlikte bunlar da var işte yani. Bunları da sen getirdin yani Fransa. Yani senin işte şey yani French speaking African country'lerden gelen şeyler bunlar. Fransızca konuşan Fransa eski Fransa kolonilerinden gelen adamlar yani. İngiltere'de de Hintliler var ama onlar böyle şeyler yapmıyor. Hepsi işinde gücünde abi. Demek ki bir sıkıntı var abi ya. Yani İngiltere'de de o kadar Pakistan Hintli var aynı benzer sebeplerden ötürü vatandaşlık almış. Yüz binlerce. Hiç orada böyle bir şey yok abi. Sik olan Sik olarak geziyor kafasına. Ya bakkal açıyor. Market işletiyorlar genelde. İşte ufak böyle esnaflık yapıyorlar. Ben hiç böyle şey yaptıklarını görmedim abi yani. Oğlum nüfusun yüzde üçü lan. üç, iki milyon. Nüfusun yüzde üçü. Sokaktaki her yüz kişiden üçü Hintli. Bu Hintli. Pakistanlılar var ki aynı ırk olmalarına rağmen. Bangladeş, Pakistan, Hindistan bu üçü seksen yıl önceye kadar tek ülkeydi. British India'ydı. British India sonrası bu üçü ayrı ülke oldu. Hepsi aynı anasını satayım. Bir buçukta onlar var. Görüyor musun? Üç buçuk milyon. Üç buçuk milyon. Hiç ben bir sorun görmedim. Hiçbir şey duymadım ya. Kimsede bir sorun olmuyor. Çünkü sistem baki abi. Herkes onu biliyor ya. Oturmuş ülkelerde böyle bir şey var işte. Kimse paniğe kapılmıyor. Eyvah elin Pakistanlısı başımıza geldi diye. Ya Pakistanlı gelse ne olur, Nepalli gelse ne olur. Bir anayasa var, bir kanun var, bir düzen sistem var ve o baki, anladın mı? Gelen adamlar böyle hamur yoğurur gibi oynayamıyor. Ülkenin şeyiyle böyle yani. İşte hukuk, hukuk sistemiyle bilmem nesiyle. Ya bunu bildiği için insanlar da diyor ki ya kim gelirse gelsin. Sembolik yani gelen yani. Ne olacak? Zaten kimse üst üste seçilemiyor gelişmiş şeylerde. Gelişmiş toplum ve ülkelerde aynı adam kaç dönem? İki dönem yapıyor en fazla. İşte Merkel galiba iki dönem yaptı. Sekiz sene. Damga vurdu yani. Şansölye Merkel. Onun dışında İngiltere'de son beş senede on kere seçim oldu anasını satayım. Yani böyle abi yani bu hayır ya bak dünyanın en iyi bir adamı bile olsa aynı kişinin zaten yirmi sene falan yönetmesi bir ülkeyi çok ender rastlanılan ve genelde çok olumsuz ülkelerde rastlanılan bir durum yani. Onun geçen bir grafiği düşmüştü önüme ya.
Heh. Abi baksana sultanlar multanlar. Bu zaten kraliçe, bunları sayma. Ee, bunlar ama şey de var ya bu listede. Sembolik kraliçeler falan var. Danimarka kraliçesi, İsveç kraliçesi. King, Queen. Bunlar olmaması lazım. Ee, işte Rusya, Putin doksan dokuzdan beri. Yuh ya. Lan yirmi dört senedir. Ya burada, burada bizimkiler. Abi şimdi mesela şu listede e, yani şimdi bakalım abi, şu objektif yani bakalım yani. Hangi görüşte olursanız olun yani. Şimdi bak iki bin iki, bak şimdi bu listede hayırlı, gelişmiş, demok-, demokratik, yaşamak isteyeceğiniz bir ülke var mı sizin? Yani oradan bir iş teklif gelse, oturum imkanı olsa gitmek isteyeceğiniz ülke var mı? Bakalım Ruanda, e, Syria, şey, Suriye. Bu ne, bu ne abi Saint? Kara, Karayipler'de biz üç kuruş bir ülkemsi. Bu hangi ülkenin kolonisi eski? Hangi şeye üye? Oradan anlarız. Ee, British Commonwealth. Tamam. Eski İngiliz sömürgesi British Overseas şeyine üyedir bu. E, denizler aşırı şeyine. Onlarla hala bir bağları var. Türkiye, Andorra abi. Andorra'nın kutusu. <laughs> Bu aslında zengin e, bir ülke yani. Iberian Peninsula'da da prens abi zaten bu. Prens. Bu listedeki herif prens. Andorra gelişmiş zengin bir ülke yani. Butik bir ülke. Azerbaycan, Özbekistan, Dominik, ee, Singapur. Vallahi en iyi Singapur. <clears throat> En iyi Singapur yani. İki tane şövalye kurmuş. Aynen aynen. En baba Singapur. Yani Singapur şeyin Asya'nın İsviçre'si gibi bir ülke yani. Gelişmiş, teknolojik, modern, zengin. Liechtenstein mı? Aa! Ha, King lan. King. Tamam, çok şaşırdım. Filistin. Mahmut Abbas. <laughs> Monaco ama o da prens. O da prens. Yoksa dünyanın en güzel ülkelerinden biri yani. Togo, Güney Sudan. Sudan da değil yani. Güney Sudan. iki bin, iki bin on beş mi lan kuruluş? Dur bakayım. Ne zaman ayrılmıştınız siz? iki bin on bir. Dünyanın en zavallı ülkesi, ülkelerinden. Yani şöyle, o hani ülke birlikte açlıktan kırılıyordu. Güney dedi ki biz ayrı açlıktan kırılmak istiyoruz. Dedi ki merkez, e, merkezi şeyi savunanlar, ya olur mu, gelin aynı masada ölelim açlıktan. Yok abi, ben orada öleceğim. Ben istemiyorum seninle ölmek açlıktan. Ben şurada kendim açlıktan öleceğim.
Singapur'da hepimiz çok mutlu yaşarız. Singapur'da sokaklarda izmarit yok, çöp yok. Pırıl pırıl bir ülke. Tertemiz. Her türlü inanca saygılı. Dili çok zor galiba onun ya. İnanılmaz zor dillerden sonradan öğrenmek açısından. United Arab Emirates. Bhutan Krallığı. <laughs> O da kral zaten. Türkmenistan, Nikaragua, Bangladeş, Jamaika, Gabon. Abi niye biz burada olalım bu listede ya? Sikik ülkelerle ya. <clears throat> Şeyi biliyorsunuz değil mi? Çad, Afrika ülkesi Çad'la Romanya'nın bayrakları biraz benziyor birbirine. Murat Caz gibi amına koyayım. Bu mu yani bu Rebellion'ın şeyi? Ee, başı. Ben direkt karşı tarafı destekleme kararı aldım mesela şu anda. Sizi bilmiyorum ama ya buysa ben bu adamın lider olduğu örgütü istemiyorum abi. Haklıysa bile. Ben öbür tarafı destekliyorum. Ya sorma, bu Warlord'lar Valorant şey gibi, P U B G gibi ya. P U B G karakteri gibi ya. Özel skin, skin giymiş P U B G karakteri gibi takılıyorlar herifler ya. Ray-Ban gözlükler, elde keleş. Bu ne ya? Bu şeye bir Zaire'nin eski diktatörüne özenmiş. Öyle bir ülke de yok artık. Neydi bu herifin adı? elli sene ülkeyi yönetti amına koyayım. Seko bu işte. Bunda Concorde vardı. Concorde uçağını bileniniz var mı? Ses hızını aşabilen tek sivil havacılık uçağıydı. Sonra bir iki kaza oldu diye onu şey yaptılar. Bütün firmalar kapattı onu. Lavuk Concorde'la, burada Wikipedia sayfasında yazıyor. Concorde uçakla e, karısıyla birlikte Paris'e gidip akşam yemeği yiyip çanta falan bir şeyler alışveriş yapıp geri dönüyorlarmış günübirlik. Onun evi e, şey şu şöyle bir şeydi. Acayip bir şey. Manyak bir şeydi ya. Baksana, çok fütüristik. Acayip bir tasarım. Düşmanın kalbini yiyenleri biliyorum. Onları izledim. O herif artık şey ama. Papaz oldu kilisede. Beyaz takım elbise giyip dini şey yapıyor. Evangelik, müzikli falan. O warlordlardan biri. Tövbe etmiş güya, bırakmış. Adam öyle bambaşka bir hayat yaşıyor şimdi. Onun belgeselini izlemiştim lavuğun. Hatta hemen size bulabilirim. Şöyle find çıkar mı?
Bu. Cannibal Warlords of Liberia. Bunu öneririm Vice'dan. İnanılmaz bir şey. elli üç dakikalık. Ee, oradan da artık öbürünü bulursunuz herhalde. Ulan ne, ne şeyler var ya.
Ashraf Ghani's government. Tens of
Ne, ne hikayeler var bu Afrika'da var ya. Afrika kıtasında. Ne acayip olaylar, çatışmalar. Murat Cihaz'ın imam olmasına denk. Zaire'nin başbakanı kimdi? Hakikaten mi lan? Olaya bak. Mobutu Sese Seko. <laughs> Adam bak ya. Oğlum herif hala başlıyor mu lan? Yok. Gelip bizi de vurmasın sonra. altmış bir yaşında ölmüş. Ya şimdi I M D B bilmem ne üyelik falan istiyor ya. En pratiği bu. Galiba My Watch List yazınca da abi. Aynen bak. Şu ana kadar bunu izlemek istiyorum. İzleyeceğim dediğim hepsi burada bak. Harika bence. En pratik bu benim şu ana kadar bulduğum. Bunlar hep festival filmleri bak. Ben bunu izledim ama. Çok da boktan bir filmdi. Hiç tavsiye etme. Sik gibi bir İzlanda sineması, Danimarka sineması mı ne? Fenalıklar geldi ya. Çok kötüydü gerçekten. Bunlar da şey, İzlanda, Danimarka, İskandinav sineması. Ben bunu izledim. They Call Me Trinity. Western Comedy. Niye bunlar burada? Bunu da izledim abi. Unutmuşuz bunları. Güzel film. Spider-Man'deki lavuk oynuyor. Filmi, filmi birinci sahnede baş ağrısı acı yapan on sonu var. Vallahi hiç bende öyle bir şey yok. Kötüymüş. Tamam Dharma, onu yakaladım ya. Sean Connery Reis zaten. Bunlar, bunları almışım. Bunlar biraz böyle şey independent. The Whale'ı ben çok bekledim de bu sinemaya gelmeyecek mi abi? Ben anlamadım ki bu herif Oscar'ı süpürdü falan. Bu kurak günler çok konuşuluyor son günlerde Türk sineması olarak, sanat filmi olarak. Ama ben bu The Whale'ı çok bekledim ya. Bu anlamadım ki gelmeyecek mi? Bunu da izledim. Vay, bu gerçekten çok iyi. Yani son yıllarda hani böyle Oscar'da falan tantanaya sebep olan, Golden Globe'da falan. Ulan yine gay mi var, eşcinsel mi var, siyahi mi var acaba başrolde? Niye bunlar bu kadar ödül verdiler diye oturup yok lan hakikaten iyi film. Bu iyi bir film yani. Bu hepsini hak etti dedirten filmlerden.
Öneririm. Çok enteresan, çok zevkli, eğlenceli, çok yaratıcı bir film olmuş yani. Ve iki genç yönetmen abi, hasta oldum ya, adamlara bak ya. Gencecik ya. Kaç yaşında biliyor musun? Bak biri otuz beş, biri de otuz altı abi. İnanılmaz ya. otuz beş otuz altı yaşında adamların oluşturdukları fikri, ortaya koydukları sanata bak. İzleyince bunu da düşünün yani. otuz beş yaşındaki adam ya. Bu ne oğlum? <laughs> Bu niye listede ya? Ha çok kötü diye. Lan bu Silver, Steven Seagal'in özellikle doksan sonrası bütün filmlerinin I M D B puanı en fazla üç, dört. Çok kötü oğlum. Mesela bakalım buna bak, dört nokta bir abi. İzleyelim abi. Trailer'ını izleyelim. China Salesman mi? Kaç abi bu? üç nokta iki mesela abi yani. <laughs> iki nokta yedi. Oğlum bu şey mi? Mike Tyson mı? Abi buna bakalım mı? Bu film değil mi bu yani? Anlamadım. Bu nasıl böyle puan olabilir ya? Bu sinema filmi değil mi abi? <laughs> Hakikaten oğlum ya. Yani adamın, yemin ediyorum izlerken ben de onu düşündüm. Tamam çok güçlü bir eski boksörsün. Çok güçlü ama sen de insan değil misin abi? Yani kolun et kemik yani, böyle duvarlara atıyorsun, sütunlara atıyorsun. Ya bu bildiğimiz kol değil mi abi seninki de yani? Tekniğin var senin sadece, yoksa hani fiziksel olarak. <laughs> Vallahi çık koş böyle böyle değil mi? Patlat tankları mankları da bana. <laughs>
Paul Atreides is still alive.
Bir dakika ya, o kim o ya? O şey mi lan? Christopher Walken mı o?
Paul Atreides is still alive.
Nasıl bildim? Kardeş. Deniz Çiftçi kadar olmasa da e biz de biraz film izledik be. Christopher <laughs> adamı babası anası tanır bir şöyle şu yan profilden. Şuradan bir de ben tanıdım yani.
Paul Atreides is still alive.
Bu muydu lan? Heh. Oğlum bu Google, YouTube'da her şeyi biliyor yani. Bunu buraya nereden yani? Ben türkü şarkısı yazdım. Nasıl bu çıktı?
Güzel albümdür Rosenhort. Kapıdan hala geliyor adam, yani içeri girecek, kahveye geliyor. <laughs> Şimdi tamam. Sert açıyor kapıyı ama abi çekilsene abi kapının arkasından. Niye sonuna kadar tepsiyle duruyorsun? Şimdi şey geliyor abi. Roket gibi hıyar geliyor. <laughs> Abi böyle bir hıyar yok abi ya.
Al hıyar.
<laughs>
Hıyar ister misin?
Çek ulan.